Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Bitcoin'de son durum ne, kripto piyasasında neler olacak, bunlar hakkında biraz konuşacağız. İlk konumuzla başlayalım. A B D Başkanı Donald Trump salı günü kripto para sektörünün düzenleyici kesinliğe ve uyulması gereken net kurallara acil ihtiyaç duyurduğunu söyledi. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yeni atanan başkanı Paul Atkins bu yönergeleri sağlayacak ideal kişi olduğuna inanıyor. Atkins'in S E C Başkanlığı yemin töreninde konuşan Trump, kripto sektöründe net düzenleyici kurallara duyulan acil ihtiyacı vurguladı. Bu sektör böyle bir rehberliği sabırsızlıkla bekliyordu arkadaşlar. Öte yandan önde gelen kripto paralardan Bitcoin son yirmi dört saatte yüzde altı buçuk artış kaydetti. doksan bin dolar civarında da işlem görmeye devam ediyor. Diğer konumuz da Bitcoin yatırımcılarının A B D Başkanı Donald Trump'ın Fed Başkanı Jerome Powell'ı görevden alma tehditlerini geri çekmesini ve Çin'e yönelik olası ticaret tarifesi indirimlerine ilişkin işaretlerini alkışlamasıyla çarşamba günü yüzde altının üzerinde artış göstererek yedi haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Dünyanın en büyük kripto para birimi Türkiye saatiyle saat iki otuz beşte yüzde altı nokta üç artışla doksan üç bin sekiz yüz on bir dolara çıktı. Mart ayının başından bu yana en yüksek seviyesine ulaştığını söyleyebiliriz. Trump Fed ve tarife söylemini gevşetiyor arkadaşlar. Risk iştahını arttırıyor. Bu artış A B D Donald Trump, A B D Başkanı Donald Trump'ın Merkez Bankası bağımsızlığı konusunda endişe duyan yatırımcıları tedirgin eden Fed Başkanı Jerome Powell'ı görevden alma tehditlerinden geri adım atmasının ardından geldi. Trump ayrıca Çin'e uygulanan ticaret tarifelerinin hafifletebileceği sinyalini vererek daha istikrarlı bir ekonomik görünüm umutlarını artırdı. Trump, A B D'nin Çin ve diğer ülkelerle iyi geçindiğini ileri sürdü. Dalgalı yapısıyla bilinen Bitcoin, A B D para politikasına ilişkin belirsizlik ve karışık makroekonomik tablonun ortasında haftalardır dar bir aralıkta işlem görüyor. Ancak çarşamba günü hamle Beyaz Saray'ın daha az agresif bir ticaret duruş sergilemesinin varlık fiyatını destekleyebileceği yönündeki yenilenen güveni yansıtıyor. Cantor, SoftBank, Tether F T ile üç milyon dolarlık kripto S P A C işlemine yaklaşıyor. Financial Times'ın konuya yakın kişilere dayandırdığı habere göre aracı kurum Cantor Başkanı Brandon Lutnick liderliğinde bir girişim SoftBank Group, Tether ve Bitfinex ile güçlerini birleştirerek milyarlarca dolarlık kripto para yatırımı yapıyor. Raporda grubun MicroStrategy'nin Bitcoin odaklı stratejisini kopyalamayı amaçlayan özel amaçlı bir satın alma şirketi aracılığıyla kripto paraya yatırım yapmayı planladığını belirtiyor. F T'nin haberine göre S P A C ortalardan üç milyar dolar değerinde Bitcoin alacak ve elindekileri genişletmek için ek olarak beş yüz elli milyon dolar değerinde tahvil ve hisse senedi toplamayı planlıyor. Girişim ayrıca daha kripto dostu politikaları destekleme sözü veren Donald Trump'ın yönetiminde olası bir kripto canlanmasına yönelik daha geniş bir bahsi yansıtıyor. S P A C'in yalnızca Bitcoin'e mi odaklanacağı yoksa diğer kripto varlıklarına da mı içereceği henüz belirsizliği koruyor diye ekledi raporlarında arkadaşlar. Kripto para fiyatlarında bugün altcoin'lerin yükseldiğini söyleyebiliriz. Ethereum'da yüzde on üçün üzerinde sıçradı. Pazartesi günü riskli varlıklara yönelik iştahın artmasıyla birlikte altcoin'lerde keskin bir şekilde yükseliş gösterdi. Son konumuzda da Bitcoin fiyatında son dönemde görülen artış yatırımcılar arasında artan talebe bağlanamayabilir. Zira zincir üstü veri analitiği firması CryptoQuant varlığın spot talebindeki şaşırtıcı zayıflığını ortaya koyuyor. Şirketin son verilerine göre Bitcoin spot talebi önceki düşüşlerin yüksek hızından yavaşladı ancak düşmeye devam ederek hala olumsuz bir eğilim gösteriyor. Son otuz günde yüz kırk altı bin Bitcoin azalmış olduğunu söylüyor. Bitcoin'in yükselişi sürdürülebilir olmadığını düşünmüşler. Bu olumsuz ivme önde gelen kripto para birimin Bitcoin'in fiyatının yirmi iki Nisan'da doksan bin dolar seviyesinin üzerine çıkarak önceki kayıplarını geri kazanmasıyla devam eden piyasa rallisine rağmen devam ettiğinden bahsetmiş. Bitcoin piyasasının son rallisine öncülük etti ve fiyatı günün erken saatlerinde deneyimleyen seksen yedi bin otuz bir dolarlık dipten doksan bir bin yedi yüz dolara kadar yükseldi. CoinMarketCap'ten alınan veriler fiyatında yüzde dört nokta seksen beşlik bir artış, işlem hacminde dikkate değer bir yüzde on nokta yirmi altılık artış olduğunu gösteriyor. Ancak yeni yatırımcıların mevcut yatırımcılara karşı satın alma faaliyetlerini izleyen ve takip eden Bitcoin'in geniş talep momentumunu düşürmeye devam ediyor. Bu durum yatırımcılar arasında Bitcoin'in gelecekteki getirileri konusunda endişelere yol açıyor. Analitik firması Bitcoin'in talep momentumunun şu anda altı yüz kırk iki bin Bitcoin azaldığını ve bunu Ekim iki bin yirmi dörtten bu yana ulaştığı en düşük seviye olduğunu açıkladı. Bu yatırımcıların şüpheli erken ayı piyasası eğilimi ardından token'ı satın almaktan çekindiğini gösteriyor. Bu metrik Bitcoin'in yükseliş trendinin sürdürülebilirliğini tehdit ediyor. Zira tarihsel eğilimler Bitcoin'in fiyatındaki sürekli artışın genellikle hem artan talep hem de güçlü momentum tarafından desteklendiğini gösteriyor. Dolayısıyla şirket hem Bitcoin spot talebinin hem de genel talep momentumunun istikrara kavuşmamasını ve istikrarlı pozitif büyümeye geri dönmemesi durumunda Bitcoin'in sürdürülebilir bir yükselişe devam edemeyebileceği konusunda uyarıda bulundu. CryptoQuant'a göre Bitcoin'in son zamanlardaki talebine olan ilginin azalması istikrarlı A B D merkezli spot Bitcoin E T F akışlarında açıkça görülüyor. Bitcoin E T F akışlarındaki bu istikrar günlük eksi beş bin ila üç bin Bitcoin arasında sürekli hareket ettiği Mart ayının sonundan beri fark ediliyor. Bitcoin diğer metriklerde güçlü gösterilse de negatif talep momentumu Bitcoin'e olan ilginin önceki boğa döngülerine kıyasla azaldığını gösteriyor. Bu nedenle büyük yatırımcılar kazançlarını maksimize etmek için daha fazla yükseliş umarken mevcut sahipler ve yatırımcılar arasında endişelere yol açtığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.